Susma öyle. Canım. Ne oldu? Bir şey söyle.
Yok bir şey.
O adam seni nereye götürdü?
Bilmiyorum.
Khaani, sana ne yaptı orada kızım?
Bir şey yapmadı.
O zaman niçin seni götürdü kızım?
Beni nikah kıymak için götürdü. Ama bir şey yapamadı.
Yani gitmene gitmene izin verdi öyle mi?
Beni sevdiğini söyleyerek geldi. Ama o anlamını bile bilmiyor. Bunu yüzüne çarptığım zaman da gitmeme izin verdi.
Khaani, bize doğruyu söyle kızım.
Doğrusu bu. Bu yüzden beni incitecek bir şey yapmadı.
Aşkmış, muhabbetmiş. Ben hiçbir şey anlamadım. Bana açıkça söyle kızım, seni lekeleyecek bir şey yaptı mı?
Öyle bir şey olmadı anne.
Öyleyse bu konuyu burada kapatalım.
Ne diyorsun sen yenge?
Demem o ki damat ve ailesi gelsin.
Hayır. Ona gerçeği söylemeliyim.
Hangi gerçeği? Sarim'i o katilin öldürdüğünü bilmiyorlar. Hadi'nin kim olduğunu bile bilmiyor onlar. Hangi gerçeği söyleyeceksin? Seni buraya o bıraktı. Seni incitecek bir şey yapmamış. Onlara ne söylemeliyim ki kızım?
Bu çok büyük bir yük.
Ne tür bir yük Khaani?
Bu korkunç bir bencillik. Tamamen yanlış.
Evet öyle. Bu yanlış. Evet ben bencillik ediyorum. Ama ben senin annenim. Kızımın mutluluğu için bencillik edebilirim değil mi? Sen tertemiz olduğunu biliyorsun. O zaman neden korkuyorsun? Khaani, canım, bu bunu kötü bir kötü bir rüya gibi düşün ve geride bırak kızım. Yalvarırım öyle yap. Sadece mutluluğuna odaklan.
Kendi hayatına bak artık kızım. Çok acı çektik Khaani. Çok acı çektik canım. Bu kadarı yeter.
Yenge,
Bak kızım, kadınlar her şeyi içine atar. Acı çeker ama kimse bunu bilmez. Annen doğru söylüyor canım. Madem kötü bir şey olmadı, o zaman sorun yok. Onlara ne anlatacaksın?
o adam beni kaçırdı. Gerçek bu değil mi?
Hayır.
Bunu arama yapamam ben.
Annenin ölüsünü gör. Annen ve kardeşin için kimseye bir şey söylemeyeceksin. Yeter artık Khaani. Yeter. Yetti artık, yeter. Yeter.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş
Şeref
Buyurun,
geldiniz.
verdiniz, hoş geldiniz.
buyurun. Hoş
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş
Merhaba.
Merhaba.
geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Geçin çocuklar, hadi bakalım. Hoş geldiniz,
Şeref
Teşekkür ederiz.
hoş geldiniz.
verdiniz.
Gelin bakayım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet. Şöyle geçin, hadi geçin bakayım. Geçin. Hadi siz önden yürüyün ha. Evet. Devam edin, oturun bakayım hadi. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.